Ve Tanju Özcan diyelim mi? Siyasetin renkli figürü, nevi şahsına münhasır. Onu özellikle son zamanlarda koltuk fırlatırkenki karesiyle hatırlıyorum ben. Bilmem siz nasıl anımsıyorsunuz. Ankara'dan çıktı, yürüdü, ee, uzun uzun kilometreler kat etti ve sonunda iş bu noktaya geldi. Tanju Özcan, T V yüzün gündem belirlemeye devam eden programı kıymetli meslektaşım Kübra Par'ın Farklı Açılar programına konuk oldu ve şunu söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi'ne dava açacağım.
Ben zaten Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, mahkemeye vereceğim.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, T V yüzde Kübra Par'ın sunduğu Farklı Açılar programına konuk oldu. Tanju Özcan, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na halk desteğinin gittikçe azaldığını belirtti.
Genel Başkan'ın C H P tabanında karşılığı şu anda yüzde on bile değil. Bir taziye mesajı atıyor, gayet doğal. Ama onun altında bile yüzde doksanı yorumların, beş bin tane yorumun dört bin dokuz yüz tanesi istifa et, istifa et dede, istifa et amca gibi şeyler olur mu artık?
Cumhuriyet Halk Partisi'nden ihraç edilen Tanju Özcan, C H P'yi mahkemeye vereceğini söyledi.
Kılıçdaroğlu değişmediği sürece ben zaten Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, mahkemeye vereceğim gerekçeli karar geldikten sonra. Mahkeme dönüş kararı verse bile ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun liderliğindeki bir Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday olmayacağım. Bunu net olarak söylüyorum. Mahkeme beni döndürse bile. Sadece hukuki bir tespit olarak kalacak o. Şu an Kılıçdaroğlu'nun başında olduğu, e, kimler tarafından yönetildiği net olarak belli olmayan, tırnak içinde söylüyorum, E, hangi güçlerin egemenliği altında olduğu belli olmayan bir Cumhuriyet Halk Partisi'nden, şu anki Cumhuriyet Halk Partisi'nden benim aday olmayacağım kesin.
Peki Özcan iki bin yirmi dört seçimlerinde hangi partiden aday olacak?
Şu anki eğilimim bağımsız aday olma yönünde. İYİ Parti ile görüşmüyorum. Sadece Meral Hanım'la e, bayramda görüştüm. Daha önce de herhalde sizin programınızda söylemiştim. Bayramlaştık. E, bazı değerlendirmeler yaptık. Onları burada açıklayamam tabii. Ama şu anda
Teklif gelirse kabul eder misiniz İYİ Parti'den?
yani e, şu an için e, bağımsız girme eğilimindeyim.
Ve efendim Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki'den güzel haberler var. İstanbul dönüşecek hem de çok hızlı. Ee, İstanbul'a özel bir deprem yasası çıkarmayı hedeflediklerini söyledi Sayın Bakan. Bu arada altı Şubat depreminden sonra deprem bölgelerindeki çalışmalara ilişkin de ayrıntıları paylaştı. Seyredelim.
İstanbul için özel bir yasa çıkarmayı hesaplıyoruz.
Kentsel dönüşüme dikkat çekti, yasa için meclisi işaret etti.
Yaz döneminde meclisi başka işler için değil, sırf bu iş için davet edip bu yasaları görüşebiliriz.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki İstanbul'daydı. Cumhurbaşkanlığı Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde medya kuruluşlarının temsilcileriyle bir araya geldi. Gündeminde altı Şubat depremi ve İstanbul'da beklenen olası deprem vardı. Bakan Özhaseki dört aşamalı planlarının olduğunu belirtti.
Birincisi, Zaten devam eden bir kentsel dönüşüm çalışması var. İkinci aşamada bizim düşündüğümüz şey e, rezerv konut alanları belirledik. Üçüncüsü de seçim öncesinde açıklanan, asla bir seçim vaadi olmayan, ayakları yere basan bir başka kampanyamız var. Bunu da bizim hızla devam ettirmemiz lazım. O da yarısı bizden kampanyası. Dördüncü aşamada bizim düşündüğümüz, bunun gibi elbette ki bir takım gayretlerimiz olacak ama İstanbul için özel bir yasa çıkarmayı hesaplıyoruz.
Özhaseki İstanbul'a özel deprem yasasında çalışmaların devam ettiğinin de altını çizdi.
Şu ana kadar on bir yıldır devam eden İstanbul'daki kentsel dönüşüm işinde ne tür engellerle karşılaşmışsak bunları bertaraf edecek, bir an önce işi hızlandıracak tedbirleri alıp bu yasayı da çıkarmak istiyoruz.
Özhaseki, Kahramanmaraş merkezli depremler sonrasında bölgede yaptıkları çalışmalara da değindi.
Eskiden yıkılmış olan yerlerde eğer zeminde bir takım problemler varsa oralarda yeniden yapılaşmaya izin verilmemesi en önemli konulardan birisi bu. Zaten dört kırmızı çizgimiz var diyerek de durmadan o bölgedeki belediye başkanı arkadaşlarımızı da topladığım zaman anlatıyorum. Birincisi artık fay hatlarının ve fay kırıklarının olduğu yerlerde yapılaşma asla olmayacak.